Evet, bu dersimizde bir sayının negatif mi, pozitif mi ya da 0'a eşit olup olmadığını bulan kodumuzu yazalım. Öncelikle bir tane burada gelelim ve sayı isminde bir değişken oluşturalım. Bunun tipi integer olsun ve integer'da parantez açtıktan sonra input fonksiyonu yardımıyla gelelim ve kullanıcıdan sayıyı isteyelim. Lütfen sayıyı giriniz. Bir tane de iki nokta üst üstemize koyalım. Daha sonra ise benim burada koşullu yapılarımı oluşturmam gerekmekte. Ben buraya geliyorum ve if yazıyorum. If yazdıktan sonra sayı diyorum. Büyükse sıfırdan gelsin ve print ile şu işlemi yapsın. Girilen değer sıfırdan büyüktür. Bu daha sonra buraya gelip elif diyorum ve eğer sayı küçükse sıfırdan bu sefer de gelsin print ile girilen değer sıfırdan küçüktür yazıyorum. Ve eğer benim sayım sıfırdan büyük değil ve sıfırdan küçük değil, yani sıfıra eşitse bu sefer de gelsin benim sayımın sıfıra eşit olduğunu kendisi söylesin. Yani ben burada sayı dedim, eşit eşitse sıfıra gelsin burada printle girilen değer sıfıra eşittir diyelim. Ve bu şekilde de gelin şimdi kodumuzu çalıştıralım. Shift Enter'a basıyorum ben. Öncelikle bana lütfen sayı giriniz dedi. Mesela 15 gibi bir değer girdim. Daha sonra ise görmüş olduğunuz gibi girilen değer sıfırdan büyüktür diye benim buradaki ilk if koşuluma girdi. Ve bunu diğerleri için de kontrol edelim. Yine ben aynı şekilde Shift Enter'a basıyorum. Bu sefer de gelin sayımızı sıfırdan küçük yapalım. Mesela eksi 4 giriyorum ben buraya ve gördüğünüz gibi girilen değer sıfırdan küçüktür diye bana gösterdi. Ve son olarak da sıfıra eşit olma koşulunu kontrol edelim. Bu sefer geldim ben sayıma sıfır değerini atadım. Ve görmüş olduğunuz gibi benim girilen değerim sıfıra eşittir diye bana bir çıktı verdi. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde Python ile bir sayının negatif mi pozitif mi ya da sıfıra eşit olup olmadığını bulan programı yazmış olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve Python'un temellerini daha iyi bir şekilde öğrenelim.